Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Basit ve lezzetli mükemmel bir ana yemek tarifiyle geldim. Malzemelere geçelim. 350 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 demet maydanoz, 1 yumurta, 3 diş sarımsak, 4 adet biber, 1 su bardağı ekmek içi, tuz, karabiber, pul biber. Püresi için ise 6 adet patates, 2 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, rendelenmiş kaşar ve tuz. İlk önce patatesleri haşlamakla işe başlayalım. Ardından malzemeleri rondodan geçirelim. Rondodan geçirdiğimiz malzemeyi bir yoğurma kabına alalım. Ardından kıyma ve yumurtayı ekleyelim. Daha sonra baharatları ekleyelim. 1 su bardağı ekmek için ekledikten sonra güzelce yoğuralım. Yoğurduğumuz köfteyi yağladığımız bir fırın kabına çok kalın olmayacak şekilde yayalım. Daha sonra 2 yemek kaşığı salçayı 1 su bardağı ılık suyla açalım. Hazırladığımız salçalı sosu köftenin üzerine dökelim. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar bekletelim. O sırada kaşarı rendeleyelim. Haşlanan patateslerin kabuğunu soyalım. Daha sonra pürüzsüz kıvama gelene kadar bir ezecek yardımıyla ezelim. 1,5 yemek kaşığı tereyağını da ekledikten sonra ezmeye devam edelim. 1 su bardağı kaşar ekleyip karıştırmaya devam edelim.
Ardından 2 su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız püreyi fırından çıkarttığımız köftenin üzerine yayalım. Patates püresini yaydıktan sonra köfteyi tekrar fırına alalım ve üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, köftemiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel gözüküyor. Gerçekten yapması çok basit. Denemenizi tavsiye ederim. Basit ve lezzetli bir ana yemek tarifi misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanal bildirimlerini açmayı unutmayın bu arada. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.